Herkese selamlar. Bugün yabancıların yani Çinlilerin yediği yemekleri yorumluyorum. Ve bakalım nasıl şeyler yorumlamış çok merak ediyorum ben. Ee, evet hemen başlayalım. Bir kızımız varmış burada. Sen kıtlıktan mı çıktın? O nasıl yemek yemek? Evet, at ağzına at ağzına. Vitamin olsun vitamin. Ne biçim yiyorsun ya? Neymiş, tabağı mı yiyorsun abi? Bu ne ya? O ne ya? Yumurta değil mi? Oha! O iğrençsin. Onun ağzındaki ne? Bak şimdi ya. Bu Çinliler aç kalmış. Bu ne ya? Sucuk mu? Yemek diyorum ama ne olduğunu yazmıyor. Arkadaşlar bu arada videomu şu an durdurup kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bu videolardan daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya hangi video çekmemi istiyorsanız onu da yorum yazın. Yorumlarınızı çok dikkatli okuyorum. O sos galiba bitiriyor. Et mi ya? Kırmızı et mi? Anlamadım.